Bir saniye.
Bu gelecek buraya olmaz ki. Bırak bana. Bağlı o.
Sanki boşaldım.
İki gün oldu başlayalı. Şimdi bunlar yapıldıktan ha bitmiş bir tane örneğin gelir.
Nerede buluruz bir tane böyle bitmiş?
Ben henüz gelmedi.
Bir de biraz fotoğraf çekelim. Şey sahilde var ya korkak gibi sarı şey. Bunların içine koyup
Açtın mı?
Şöyle mesela. Şöyle.
Devam var biraz daha seyretmek üzere. Ama Ben çünkü
Var. Ee, ama aslında bunun şurada görünmesi gerekiyor. Şöyle dokudukça görünmesi gereken bir şey.
Kaç yıldır? Fidan değil mi?
Yeni başladım, evet, fidan.
Bugün diye biliyorum, bugün beşi diye biliyorum. Anam bir baktım yok, yarınmış meğerse. Sonra Tezgahlarda öyle bir belgesel hazırlanacakmış galiba. Ondan sonra işte şey hani Aysel Hanım dedi ki Canan da gel, Canan Hanım da gelsin dedi bir hani yok şey.
Ayvalık'ta sanatsal ve sosyal hayata verdiği destekleriyle tanıdığımız AYVALIK gönüllüsü Aysel Namlı'nın bitmek tükenmek bilmeyen enerjisi bir geleneğin kentimizde yaşama geçirilmesinin nedeni oldu. Unutulmaya yüz tutmuş bir kültür mirasını keşfederek Ayvalık'a kazandıran Aysel Namlı ve arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Bu önemli bir girişim, işsizliğe çözüm sunmak ve kadınların becerilerini geliştirerek istihdam olanağı yaratılmasının önünü açacak bir girişim. Yüzyıllar öncesinden gelen bir kültür mirası olan sedefli battaniyenin bir diğer adıyla Girit battaniyesinin dokunması özel yetenek ve sabır gerektiriyor tabii ki. Üretimden satışa sunulmasına kadar üzerimize ne düşünüyor, düşüyorsa belediye olarak her türlü desteği vermeye hazırız. Bizim kooperatifimizle birlikte kurulan bu kadınlarımızın kurmuş olduğu bu kooperatif gerekse ortak projelerle bu battaniyenin pazarlanması, satışı konusunda da her türlü desteği verecektir.
Evet, şimdi aslında tabii Girit battaniyesi diye biliniyor bu battaniye. Ancak e, anladığımız kadar yapılan çalışmalardan e, e, eski yıllarda Anadolu'dan biliyorsunuz adalara birçok e, Osmanlı döneminde e, Türkler gitmişler e, ve dört yüz yıla yakın orada yaşamışlar. Tabii giderken de herhalde kültürü de beraber götürdüler. E, dolayısıyla e, bu çalışma sonunda e, biz bunun e, muhtemelen Anadolu'dan, hatta daha daha önce Orta Asya'dan geldiği kanısına vardık.
Kaç yüzyıla dayanıyor yani Sedefli Battaniye?
Çok eski, çok eski ve so- sonunda buradaki motifler ve kullanılan malzemeler dolayısıyla bunun ismini Anadolu'da sedefli battaniye olarak geçmesi e, söz konusu oldu. Te- tezde de bu o şekilde vurgulanmış üniversite tarafından, Mersin Üniversitesi tarafından. E, ben yıllardır, otuz dört yıl önce bu battaniyeyi keşfettim. Bir e, gazete haberi üzerine ve Cunda'da üretildiğini fark ettim. O sırada biz de Girit'e gidiyorduk. Uzun bir geziydi. Tesadüfler yani, çok enteresan. Ee, ve bunun üzerine gidip ben o ustayı buldum Cunda'da ve kendisine sipariş verdim. Tabii onun...
Yaşıyor mu hala?
Efendim?
Yaşıyor mu hala?
Yaş... Hayır, yaşamıyor.
Yaşamıyor.
Yaşamıyor. Ya bu söyledim otuz dört yıl önce.
otuz dört yıl önceden sonra.
Onlar zaten buraya geldiklerinde çocuklarmış.
Evet.
Ee, Yani birinci kuşak, ikinci kuşak hep yok oldu e, ne yazık ki.
Yok oluyor.
E, dolayısıyla kendisine sipariş verdim. Tabii o arada onunla konuşmalarımız oldu. E, çok hüzünlü şeyler anlattı kendisi. E, onları daha sonra zaten bir şekilde bir e, çalışmada e, tekrar gündeme getireceğiz.
Peki o tezgah hala var mı Cunda'da?
Efendim, e, yıllardır tezgah arıyorum Cunda'da. E, maalesef hiçbir tezgah bulamadım ama sevindirici bir olay. Nihayet Serdar e, Demirezer ailesinin dostları e, İzmir'de bu tezgahın birini getirdiğini tespit ettik ve onu gelecek hafta buraya getirtiyoruz. Burada sergileyeceğiz. Bize bağışladılar tezgahı. O tezgahı da zaten bir usta kullanmış.
Çalışan bir tezgah.
Onların yakınları bir usta kullanmış.
Halen çalışabiliyor yani, örebiliyor.
Efendim?
Battaniye örebiliyor yani.
Ee, bir şeyin noksanı var dediler.
Dokuyabiliyor yani.
Onu da yaptırabilirsiniz, hallederiz dediler. Sonra bir tane daha bulduk ama o yepyeni ve çalışır halde. Yine o şey e, aile aradı bizi. Yani
Sonra şeye dönelim, e, battaniye dönelim. Neden Girit battaniyesi demişiz?
ha, evet.
Sedefli battaniye.
Şimdi şöyle, Girit battaniyesi özelliği olan bir battaniye ve geometrik desenli bir battaniye. Ee, eski yıllarda bu kadınlar elinde eğiriyorlar bu yünleri. Daha doğrusu keçi yünü bunun aslı. Tabii o zamanlar özellikle Girit'te çok keçi var. Şimdi halen de var.
Şimdi kullanılan ne? Şimdi kullan...
Efendim, şimdi kullandığımız yün.
Yün.
Ama tabii ve de kök boya. E şimdi biliyorsunuz tekstilde artık tamamen doğala gidiliyor. Çünkü tekstil sanayi dünyayı en çok kirleten boyaları kullanmış bugüne kadar. Dolayısıyla buraya doğru bir dönüş var. Onun için biz hem bu yönden hem de somut olmayan bir kültür mirasını ortaya çıkarmak için bu çalışmaya başladık. Daha doğrusu kadınlarımıza istihdam sağlamak amaçlı en doğrusu da.
Bir şey soracağım hocam. Girit battaniyesi ile sedefli battaniye aynı şey mi, farklı şey mi?
Aynı şey, aynı şey.
Aynı şey.
Biz e, tabii Girit battaniyesi dersek şimdi e, <laughs> ülkede bazen bunları tabii şey geçelim, <laughs> e, e, yanlış anlaşılmasın diye sedefli battaniye olarak kullanıyoruz. Yani zaten tezde de sedefli battaniye olarak geçiyor.
Peki bir, bize özelliklerini anlatır mısınız? Kaç ilmek, nasıl oluyor, ne kadar iyi?
Ha, onu arkadaşlarım anlatacak size.
Onlar anlatsın. Evet.
Evet, o, o teknik konular benim dışımda.
Teknik olarak. Peki battaniyenin dışında ne modelleri oluyor?
E,
Büyük battaniye, çocuk battaniyesi.
e tabii çocuk battaniyesi oluyor. Ee, biz birebir aynı yapmaya çalışıyoruz çalışmalarımızı. Yani geometri şeyi, deseni hiçbir şekilde bozmamak kaydıyla bize ders verdi e, hocalarımız. E, dolayısıyla e, ve de malzemelerin tamamen kök boya olması bizim için çok önemli. Yani biz bunları öyle lanse edeceğiz. Kullanım kılavuzlarımız, her şeyimiz hazır ve öyle pazarlayacağız. Genelde de e, yurt dışına pazarlamayı düşünüyoruz.
Şu an kaç kadın çalışıyor?
Şu anda bizim kurucu üyemiz on yedi kişi.
on yedi kişi dokumasını biliyor mu? Hayır, dokuma anlamında.
Ay, pek tabii efendim. Şimdi tabii o şöyle, burada tabii böyle bir dokuma daha önce yoktu. Bu kursları Halk Eğitim Merkezi veriyor. Tabii Milli Eğitim Müdürlüğü de bizim paydaşımızdı aynı zamanda. Dolayısıyla onlar bize katkıda bulundu. Ama en önemlisi onlarda bu, bunlar yoktu. Biz, bizim bir dostumuz oraya beş tane makine bağışında bulundu. Zaten öyle başladı olay. Yoksa işimiz zordu. Dolayısıyla hocalara önce öğretildi. Hocalar da kursiyerlerimizi öğretti.
Peki sonra hocam gelelim kediye.
Efendim?
Kedi, kadın emeğini destekleme işliği. Bu, bu nasıl gelişti?
Ha, kedi, kedi, kedinin efendim babası Ali Akdamar.
Ha, kedi. Ha,
Biliyorsunuz kendisi tasarımcı.
tanıyorum.
Ee, Biz otuz bir on ikiye kadar bir projeyi fon almak için sunduk. Bu vatandaşın yeri projesi. Ancak biz gönüllü bir grup olduğumuz için, dernek olamadığımız için böyle bir fona müracaat etme olanağımız yoktu. Onun üzerine Ali Bey bizim dostumuz, kendisine götürdüm konuyu. O da çok ilgisini çekti. Ben dedi hani size destek olurum, bu şeyi fona alırız ve proje üretildi ve e, şeye gönderildi, e, bakanlığa gönderildi ve dolayısıyla bize yani işte akmasa damlar bir fon çıktı.
Ne güzel.
<laughs> Ondan sonra işte biz yürümeye başladık. Bu bütün logolarımız ve bu ismin bulunması tamamen Ali Bey'e aittir.
Ali, Ali Bey.
Ben buradan kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Derneğin başkanı sizsiniz.
Efendim, ben şu dernek değil, şu anda kooperatifin yönetim kurulu başkanıyım.
Derneğin başkanı.
Evet.
Hı.
Ee, ve arkadaşlarımızla birlikte.
Peki e, satışa çıktığında bir rakamı var mı battaniyelerin?
Ee, şimdi şöyle, e, muhtemelen dört buçuk beş arası diye düşünüyoruz ama kesin bir rakam koyamadık çünkü yani emek, emek, emeği nasıl koyacağız?
Bir, dört. Em, emek, emek, e, emek, evet.
E, tam ipliği şey yapıyoruz, işte boyasıydı, şusuydu, busuydu, nakliyesi falan, onları hesaplıyoruz ama emek, emek çok önemli. İşte sizler de görüyorsunuz ne kadar zor olduğunu.